katavı rastsız onlar da maldi. Gazi Leno'dan. Topu verdi arkadaş nasıl bir gol. Çocuklar ay balalar. Bu da böyleler kritik momentler

Tamam, <laughs> ben <laughs> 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 Evet durun peki sen ne yapıyorsun? <laughs> sen ne yapıyorsun? <laughs> sen ne yapıyorsun? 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 Sen Buradan da Buradan da Bu kaldım da bu direk. Olsun De. de. Sonurumdan kaydandı. Tak koymak da Sonra gelmişim. Adınıceğim körada. Bir すごいな。